Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Nordmende NM65350 4K televizyonumuza kablosuz görüntü aktarımı nasıl yapılır onun videosunu çekeceğiz. Şimdi herhangi bir uygulama kullanmayacağız. Bunu yapmamız için şimdi cep telefonumuza ben 4 tane herhangi görüntü indirdim. Şimdi bu işlemi yapmamız için televizyonumuzdaki duvar kağıdına tıklıyoruz. Burada artı kullanıcı tanımı var. Yeni fotoğraflar, görüntüleri aktarabilmemiz için artıya tıklıyoruz. Bize orada bir QR kod gelecek. Tek kullanımlık. Bizi o QR kodu tarattığımızda telefonumuzdan bir IP adresine yönlendirecek. Şimdi o işlemi yapacağız. Cep telefonumuzun menüsünden QR kod tanımlamaya tıkladık. Okumaya. QR kodu okudu. Buna tıklıyoruz. Cep telefonumuza bir statik IP olarak o siteye yönlendirdi. Buradaki artı bölüme tıklıyoruz. Cep telefonumuzdan nereden kamerayla da direkt çekebiliriz. Dosyalarımdan nereden eklemek istiyorsak oraya giriyoruz. Ben Download bölümüne indirmiştim cep telefonumdan. Bunları seçiyorum. Veya kaç tane görüntü istiyorsanız. Tamam diyorum. Görüntüler cep telefonumuzun ekranında yüklendi. Submit basıyoruz. Yükleme başarılı televizyonumuzda göründü. Geri tuşuna basıyoruz. Yüklediğimiz kullanıcı tanımlı şimdi fotoğraflarımıza tıkladığımızda fotoğraflarımız artık televizyonumuzda, herhangi bir kablo kullanmadık ve aktarımızı çok hızlı ama her seferinde aynı farklı bir QR kodu geliyor. Onu okutmamız gerekiyor. Bu şekilde televizyonumuza görüntü aktarımı da yapabiliriz. Sormak istediğiniz bir konu olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Benzer videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.